Bay bay.
Yok.
Biri gitti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Baksana. <laughs>
Kanka artık arkamdan oynasana ya. İki saat arkamdan duruyorsun.
Tam on
Düşman kaldı.
Hele.
ikiden. Sonlarını duyacağız.
Spike bende, Spike.
Spike A'da düştü.
Kanka Allah için benimle niye oynamıyorsunuz siz?
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Heaven'a.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış dört vurdum kanka. Bizim base Aren Cypher. Sikinde var.
Spike yerleştirildi.
Kanka yakın mesafe pompalı millet vuruyor amına koyayım.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Mümkün oldukça ama.
Kaçış yok. Hedef etkisiz. Acın son. Hepsini duyacağız. Sensöre takıldı. Pırıl pırıl. Hepsini duyacağız.
Helal. Elinize sağlık.
Kaçış yok.
Bir düşman. Spike yerleştirildi.